Sınır Üstündeki Ev. Aziz Nesin. Eve taşındığımızın ikinci günüydü. Sağ yanımızda bir komşu var. Yol önlerinden geçiyor. Pencerenin önüne oturmuş yaşlı adam, "Bu evi tutmasaydınız iyi olurdu," dedi. İhtiyara sert sert baktım. Bizim bildiğimiz bir kiracı bir eve taşındı mı konu komşu güle güle oturuna gelirler. Taşınmasaydınız iyi olurdu ne demek? Komşuya böyle söylenir mi? İhtiyar oralı bile olmadan, "Benden söylemesi," dedi. "O eve hırsız girer de ondan söyledim." Bizim eve hırsız girer de öbürlerine girmez mi? Can sıkıntısıyla cigara almak için köşedeki bakkala girdim. Ne sözünü bilmez adamlar var, dedim. Bakkal, hayrola, dedi. Bizim evin yanında bir bunak oturuyor. Evlerinin önünden geçerken sizin eve hırsız girer, taşınmasaydınız iyi olurdu demesin mi? Bakkal, doğru söylemiş, dedi. Taşınmasaydınız iyi olurdu. O eve hırsız girer. Bir tek kelime söylemeden dışarı çıktım. O gün akşama kadar canım sıkıldı. Gece sol yanımızdaki komşular oturmaya geldiler. Gece yarısına doğru tam giderlerken komşumuz, "Burası iyi evdir ama hırsız girer," dedi. Bunların kapıdan çıkarken söylediği için neden bu eve hırsız giriyor da sizin evlerinize girmiyor diye soramadım. Karım canımın sıkıldığını görünce güldü. "Ayol anlamıyor musun?" dedi. "Şimdi kiracıları evden çıkarmanın bin yolunu bulmuşlar. Demek bir yolu da bu. Eve hırsız giriyor diye korkutup bizi evden çıkaracaklar. Evin kirası ucuz olduğundan ya kendileri taşınacaklar ya da bir tanıdıklarını getirecekler." Aklım yattı ama yine de gece gözümü uyku tutmadı. Hırsız randevu vermiş gibi ha geldi ha gelecek diye bekliyordum. Derken uyuyakalmışım. Bir tıkırtı ile fırladım. Fırlamamla yastığın altındaki tabancayı alıp "Kıpırdama yoksa yakarım" diye karanlığa doğru bağırmam bir oldu. Eve yeni taşındığımızdan elektrik düğmesini bir türlü bulamadım. Elektrik düğmesini bulacağım diye kendimi o duvardan bu duvara çarpıyorum. Derken ayaklarıma bir şey takıldı. Şangırtıyla kendimi yerde buldum. Hırsız çelme taktı diye az kalsın tabancadaki kurşunları herifin karnına dolduracaktım ama yuvarlanırken tabanca bir yana gitmiş, ben de bir yana. Karanlığın içinden ha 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 diye insanın tüylerini diken diken eden bir kahkaha yükseldi. "Ulan biz korkunç yerli film mi çekiyoruz? Erkek sen karşıma çık alçak" diye bağırdım. Herhalde elektrik düğmesini arıyordunuz. Düğme kapının sağındadır. Yeni kiracılar elektrik düğmesini bulmak için hep böyle zorluk çekerler. Ses karanlıktan geliyordu. Ben adamı ne yaparım, sen beni biliyor musun? Diye bağırdım. Karanlıkta görmediğim adam, bilmiyorum dedi. Müsaade ederseniz elektriği açıp size yardım edeyim.
Çıt diye elektrik düğmesinin sesi duyuldu. Oda aydınlandı. Ben yere düşünce masanın altına girmişim. Karım da karyolanın altına. Karşımda dimdik benim iki boyumda bir adam vardı. Ayağa kalksam herifi korkutamayacağım. Yattığım yerden ne olduğumu anlamaz diye sesimi kalınlaştırıp "Sen kimsin?" diye sordum. Hırsızım. Bana bak, ben yutmam. Sen hırsız değilsin. Bizi hırsızım diye korkutup evden uğratacaksın. Baksana sen benim gözüme. Adam, hırsız mıyım değil miyim şimdi görürsün dedi. Babasının evi gibi her yanı karıştırıp işine gelenleri almaya başladı. Hem de bir yandan söylenip duruyordu. Demek siz burasını yatak odası yaptınız. Sizden önceki kiracılar burasını oturma odası yapmışlardı. Daha öncekiler de öyle. Bana bak dedim. Sen hırsızlık ediyorsun ama sonra ben seni şikayet ederim. İşinden başını kaldırmadan babana kadar git şikayet et. Bir de benden selam söyle. Ama ben karakola gidene kadar sen kaçarsın. Vallahi kaçarsın. Evde ne var ne yok toplar kaçarsın. Onun için ben seni bağlayıp karakola haber vermeye gideceğim. Karım, İmdat diye bir çığlık attı. Mahalleli de bizim kapının önünde hazır mıymış ne, hep birden içeri doldular. Komşular hiç aldırış etmeden, "Aa, bu eve yeni hırsız girmiş" diyorlardı. Bazısı da "Bakalım hangisi" diye birbirlerine soruyorlardı. Bizim komşuların içinde hırsızla tanışanlar, konuşanlar, hal hatır soranlar bile vardı. Hırsız kılı kıpırdamadan ha babam öteyi beriyi kaldırıyordu. Konu komşu yardım edin de şu hırsızı bağlayalım. Gidip karakola haber vereceğim dedim. İçlerinden biri, vallahi siz bilirsiniz ama boşuna zahmet ediyorsunuz sanırım dedi. Biz ne biçim bir yere taşınmışız? Şaşırdım. Karım çamaşır iplerini getirdi. Hırsız da hiç karşı koymadı. Adamı bir güzel bağlayıp bir odaya koyduk. Üzerinden kapıyı kilitledim. Hemen karakola koştuk. Karım olanı biteni komisere anlattı. Komiser evin yerini sordu. Söyledik. Ha, o ev mi? Dedi. Evet, o ev dedim. Biz o eve karışmayız dedi. Bizim bölgemizin dışında. Peki biz ne yapacağız? Zavallı adamı boşu boşuna mı bağladık? Bir üst yanınızdaki evde otursaydınız bizim bölgemize girerdi. O zaman biz karışırdık. Karım, üst yandaki ev boş değildi. Ne yapalım? Dedi. Bizim ev iki karakolun emniyet bölgelerinin tam sınırındaymış. Komiser, sizin eve nokta noktadaki karakol bakar dedi. Söyledikleri karakolda uzak. Biz oraya gidene kadar sabah oldu. Oradakileri anlattık. Evimizin yerini sordular, söyledik. Bir polis, ha o ev mi dedi. Evet o ev dedim. Bir altınızdaki ev olsaydı biz bakardık. Sizin ev bizim bölgemizin dışında kalır. Karım, vah vah dedi. Adamı da sımsıkı bağladık. Bizim ev hangi bölgeye girer diye sordum. Polis, sizin ev jandarmanın bölgesine girer. Oraya emniyet karışmaz. Siz jandarma karakoluna gideceksiniz dedi.
Yola çıktık. Karım, aman önce eve gidip şu hırsıza bir bakalım dedi. Adam öldü mü kaldı mı? Öyle ya, ister misin bir de hırsız açlıktan, sıkı bağlanmaktan, kanı dönmesinden ölsün. Hırsız tutalım derken bir de katil olup çıkalım. Eve gittik. Hırsız bağladığımız gibi duruyordu. Nasılsın dedim. İyiyim ama karnım acıktı dedi. Karım hırsıza yemek çıkardı. Tersliğe bakın, evde bamya varmış. Hırsız da bamya yemezmiş. Karım kasaptan biftek aldı. Hemen pişirip hırsızın önüne koydu. Biz hırsızı şikayet için jandarma karakoluna gittik. Olanı biteni anlattık. Jandarma komutanı evin yerini sordu. Biz de söyledik. Ha, o ev mi? Dedi. Bizim evi de herkes biliyordu. Jandarma komutanı, sizin eve jandarma karışmaz, polis karışır dedi. Aman efendim dedim. Nasıl olur? Polise gidiyoruz, jandarma karışır diyor. Jandarmaya gidiyoruz, polis karışır diyor. Bu bizim eve elbet bir karışan görüşen olacak. Jandarma komutanı bir harita çıkardı. Bakın dedi. Siz haritadan anlar mısınız? Bu yüz kırk rakımlı tesviye münhanisi. Burası da su terazisi. Burası da iki yüz sekiz rakımlı tepe. İşte jandarmanın bölgesi buradan geçiyor. Eğer sizin oturduğunuz ev iki metre daha kuzeybatıya yapılsaydı o zaman jandarmanın bölgesine girerdi. Canım iki metre için mi? Bakıverin ne olur. Ne mi olur? Onun ne olacağını siz değil biz biliriz. Haritadan gösterdi. Bakın sizin ev burada işte. Jandarma ile polis bölgesini ayıran sınırın tam üstünde. Anladınız mı? Bizim bölgeye evin bahçesinden iki buçuk metre kadar giriyor ama hırsızlık bahçede olmamış. Polise gitmekten başka yol yoktu. Karım, aman bir kere eve gidip hırsıza bakalım dedi. Allah korusun bir de ölürse başımız derde girer. Eve gittik. Hırsıza nasılsın dedim. Yanıyorum, çabuk bir su dedi. Suyu içtikten sonra bakın söylüyorum dedi. Benim hürriyetimi tahdit ediyorsunuz. Buna hakkınız yok. Buradan bir kurtulursam sizi dava ederim. Peki ne yapalım kardeşim dedim. Bizim evin kimin bölgesine girdiği belli değil ki. Seni oraya şikayet edelim. Böyle cenabet yere ev mi yapılır canım? Tam sınırın üstüne yapmışlar. E dedi, ben söylemedim mi? Siz beni salıverin. Yoksa hürriyetimi tahditten sizi sürüm sürüm süründürürüm. Akşama kadar müsaade et dedim. Polise bir kere daha gidelim de. Gitmesine git ama biz bu işi kaç zamandır biliyoruz. Önce sizin evin hangi bölgeye girdiğine karar verilecek. Yahut bölgelerin sınırları değiştirilecek. O zamana kadar he hey. Bir daha polise gittik. Bir haritada komiser çıkardı. Bakın dedi. Jandarma bölgesinin sınırı burası. Bahçe jandarmada. Evin bir kısmı bizde, bir kısmı jandarmada. Yatak odası sizin bölgede kalıyor. Hırsızlık da yatak odasında oldu dedim. Evet ama tespiti lazım dedi. Hem sonra bu hırsız yatak odasına uçarak girmedi ya, bahçeden girdi. Bahçe jandarmanın. Bu yeni bir iş değil, müzakere halinde. Bakalım sizin evi hangi bölgeye verirlerse biz de ona göre işlem yapacağız.
Eve dönüyorduk. Sağımızdaki evin penceresinden yine o ihtiyar seslendi. Geçmiş olsun, evinize hırsız girmiş. Girdi, dedim. O evde hiçbir kiracı oturmaz da onun için o kadar ucuza veriyorlar. Ev sahibi kendi oturamıyor, kiracı bulamıyor. Evini yıktırıp iki metre içeri alacaktı. O zaman tam bölgeye giriyor. Sonra sizi bulunca kiraya vermiş. İhtiyarın karısı, suç sizin değil, ev sahibinin, dedi. Ev yaptırırken suyu, elektriği, hava gazını, manzarayı düşünüyorlar da hangi bölgeye girdiğini hiç hesaplamıyorlar. İnsan hiç böyle sınır üstünde ev yaptırır mı? Bir yıllık da kirayı peşin verdiğimizden evden çıkamazdık. Eve girdik. Hırsızı bağladığımız ipleri çözdük. Hırsız karşımıza geçti oturdu. Beraber akşam yemeğini de yedik. Sonra bana şimdilik Allah'a ısmarladık. Gece gelirim, dedi. Şimdi dört beş hırsız evimizin gediklisi oldular. Mahallede onları herkes tanıyor. Hatta onlarla işbirliği de yaptık. Başka yabancı hırsızlar da dadanmasın diye el birliğiyle evimizi koruyoruz. Bakalım ne olacak. Ya kontratımız bitene kadar evde altı hırsız, iki de biz sekiz kişi oturacağız. Ya da bizim evi bir bölgeye sokacaklar. O zaman da hırsızları bulabilirsek bölgemize karışan karakola şikayet edeceğiz. Birbirimize pek de alıştık. Şikayet de ayıp olacak ya. Çünkü evin bir takım masraflarını da onlar görüyor.